Şöyle puantiyeli de e, bir şeyleri var. O da puant. Bizim iş yerinde de şimdi herkes işte evli. Herkesin olmuş oldu. Nihalemiz var. En kısa zamanda eğer bulursam Watsons'a giden beğendiğim bir restoranı, kafeyi. Herkese selamlar. Şu anda e, evdeyim. E, bugün günlerden pazar. E, biraz alışveriş yaptığımız falan öyle bir gün oldu. E, nasıl söylesem, bir yılbaşı çekilişimiz iş yerine var. Bir yılbaşı çekilişimiz hani aile tarafında var diyeyim. E, şöyle Burak abi, Hasret abla, ben, Servet dördümüz yılbaşı çekilişi yaptık. E, herkes birine hediye alıyor. Ben Hasret ablaya hediye alıyorum. E, hem zaten böyle aklımdan geçiyordu bir şeyler böyle evi için, hani e, ne bileyim fincan olur, işte bardak olur, e, mug, hani kahve kupası gibi bir şey olabilir. Hani o tarz bir şey bakmak istiyordum. E, ama hiç böyle şey fırsatım olmamıştı. Çünkü şimdi evinde kullanacağı, onu seveceği tarzda bir şeyler olmasını istiyordum. Hiç böyle içmesinden bir şey olmamıştı. Bugün e, yılbaşı çekilişi vesilesiyle de e, ona öyle bir hediye almak istedim. Bu arada size tırnaklarımı göstereyim. Dün yaptım bunları. Yılbaşına özel. Şöyle. Şunlarda kar taneleri var. Şurada da kar taneleri. İşte yıldızlar falan var. Burada kardan adam. Şurada bir tane çam ağacımız var. Burada Noel Baba var. Değil mi? Yok. Burada da kardan adammış. Böyle kar taneli falan yılbaşı ojesi yaptım. Şimdi bugün aldığımız şeylerden e, size bahsedeceğim. Onları göstereceğim. E, dışarıdan geldim. Bugün bunu giymiştim. Altımda da bir pantolon vardı. E, siyah kot pantolon. Bugün o şekildeydim. Kıyafetlerimi şu anda <laughs> değiştirmeden, e, makyajımı da silmeden. Çünkü eve gelince gelir gelmez hemen elimi yüzümü yıkar, makyajımı temizlerim. Evet, şimdi bir ne derler? Thumbnail mı derler? Thumbnail deniyor galiba. Bu şekilde bırakayım. Ee, öyle bir fotoğraf çektim. Şöyle paketlemiştim ama artık Hasret abla da burada. <laughs> Geri açtığımı görecek videoda ama size göstermek istedim. Çünkü ona verirken falan unuturum. Gösteremeyebilirim. Tamam. Şöyle. İki tane kahve fincanı aldım. Böyle ikili. Çok tatlı. Onun evinde de çünkü eşyalarında falan böyle siyah beyazlı şeyler çok fazla var. Mesela bu desenli Karaca'dan bir tane şey var. Seti var. Yemek servis tabağı seti falan var. Seviyor o yüzden böyle siyah beyaz şeyleri. Kullanmış yani evinde de. O yüzden böyle bir şey aldım. Bir tanesi bu. Bir tanesi de şu.
Şöyle puantiyeli de e, bir şeyleri var. Bu da puantiyeliler de Portland'dan olan tabakları. Hani bir gün hani arkadaşlara falan geldiğinde ne bileyim e, o yemek tabaklarıyla falan servis ettiği birisine sonrasında bunlardan kahve servis ederse takılmış gibi olabilir. Böyle bu desende veya görüntüde farklı iki tane daha olsaydı altıya tamamlayacaktım aslında. Ama yoktu. Güzel yoktu. Ee, ve bu bardak şeklinde yoktu. O yüzden siyah beyaz alacağım için ona böyle bir şey aldım. İki tane kahve fincanı aldım. Hem yılbaşı hediyesi hem de dediğim gibi e, şey bu almak istediğim ev hediyesi gibi bir şey oldu bu. Şöyle kapatayım geri paketini de. Ben hemen bunu poşete koyup geliyorum. Şimdi sırada dediğim gibi kahve fincanı benim bile alasım geldi bugün. Ee, şeydeyken, English Home'dayken. O yüzden biraz kahve fincanlarından gitmiş gibi oldum. Şöyle bir tane yeşil. Açarsam daha net göreceksiniz. Böyle şu üsttekine baksanıza, kalpler var, çok tatlı. Şöyle tabağıyla da göstereyim size. Şu şekilde. Çok tatlı. Renklerine gerçekten bayıldım. Bütün kahve fincanlarının. Çok beğendim. Seçemedik hatta Servet'le birlikte. Çok güzel şeyler vardı gerçekten. Bir tane de mavi aldım. Böyle puantiyeli ve çiçekli. Ee, bunu da yılbaşı çekilişinde iş yerinde kızlar e, yılbaşı çekilişi yapalım dediler. İşte onda da şöyle bir kural koydular. Ee, kimse kimseye ne, hani kime hediye aldığını bilmeyecek. Hani öyle bir çekiliş bir şey yapmadık. O gün belirlenecek. Yani hediyeyi alırken kime alacağını bilmiyorsun. Ee, bizim iş yerinde de şimdi herkes işte evli. Herkesin evi var, bir düzeni var, bir şeyler. Ee, ben de böyle eşya gibi bir şey, hani mutfak eşyası gibi bir şey almak istiyordum. Aslında kahve kupası gibi bir şeyler almayı düşünüyordum ama bu fincanları çok beğendim. Hatta şu lacivertli olanı falan kendime <laughs> almak istedim. Öyle düşündüm. Ee, sonra dedim ki hani zaten hediye alacağım iş yerindeki arkadaşlarıma. En azından hani böyle bir şey alayım dedim.
Öyle. Yani iş yerindeki çekiliş için de böyle bir hediye almış oldum. Yılbaşı çekilişinde de ailecek yaptığımızda Servet bana hediye alıyordu. Alıyormuş yani. Bizim ailecek yaptığımız yılbaşı çekilişinde kimin kimi alacağını biz aramızda bir şekilde konuşup hani ee, şey belirlemiş, daha doğrusu açık etmiş olduk. Yılbaşı çekilişinde evde yaptığımız çekilişte Servet bana hediye alıyordu. Ben de e, bir saniye Servet arıyor. Bir dakika. Tam her videomu çekerken bir Servet'in arama olayı var arkadaşlar. Artık klasik. Şimdi Servet de e, bana şöyle, geçen hafta bizim yıl dönümümüz olduğu için, üçüncü yılımız olduğu için birbirimize böyle ufak hediyeler alalım demiştik. Hani çok böyle büyük bir hediye alalım şeyine girmemiştik. Ben ona spor ayakkabı aldım. Bu ara spor ayakkabı ihtiyacı vardı. Böyle günlük giyebileceği siyah bir spor ayakkabı aldım. Ee, o da bana yılbaşı partisinde iş yerinde giymek için lacivert bir tane elbise alacaktım ben Zara'dan. Gömlek, e, saten kumaşlı elbiseler var ya, bu envelop gelen lacivert bir tane öyle bir elbise e, alacaktım. Servetciğim e, bana onu aldı. E, çerçeve bakarken de çerçeveyi çok beğendim. Çerçeveyi göstereceğim şimdi. Sonra bunları da Servet almaya karar verdi. Bunlar böyle Nihale arkadaşlar. Ben maviyi ve laciverti çok seviyorum. O yüzden ee, böyle mavili beyazlı, lacivertli şeylere bayılıyorum. Gördüm mü dayanamıyorum. Lacivertli beyazlı hem evimizde bazı eşyalarımızda da kullandığımız için gayet güzel, uyumlu olacak diye düşünüyorum. Böyle porselen, altında da mantar kısmı var. Nihale bunlar. English Home'dan aldık. Ee, bunların fiyatı altmış liraydı arkadaşlar. Ben şimdi bunları şöyle pat pat poşet verdiler bize oradan. Ee, buna saracağım. Çerçeve de çok güzel. Bunun birkaç boyu var. Ee, şöyle bu boyda bir çerçeve. Çok güzel değil mi? Şöyle. Buna işte e, güzel bir tane düğün fotoğrafımızı <laughs> evlenince çıkartıp güzelce asarız. Şu hani koridora yapılan siyah beyaz fotoğraf olayını da seviyorum ben. Siyah beyaz fotoğrafları çok sevmesem de o koridordaki hani herkesin yaptırdığı siyah beyaz fotoğraf olayı var ya. Onu ben de çok seviyorum. Öyle bir şey de yapmak istiyorum. Kare kare çerçevelere Ikea'dan yapıyorlar ya. Öyle o tarz şeyler de yaparız. Evlendiğimizde, evimize geçtiğimizde sizinle beraber. Şimdi aldığım diğer şeylere geçiyorum. <clears throat> E, şampuan alacaktım Eve'den. E, onun için girmiştim. E, bu kasada şey vardı, indirim vardı. otuz liraya geliyordu Duru'nun duş jelleri. altı yüz elli milim. İki tane aldım ben. E, şampuan da Pantene'inkilerden alacaktım ama Pantene'in orada çok böyle kullandığım şekilde çeşit kalmamıştı. Şampuanlardan da hepsinden bir tane iki tane kalmıştı. Bilmiyorum indirim mi vardı ne vardı ama ben alırken de elli lira falan Pantene'ler. O yüzden almadım. Bu D P'nin bu şampuanını aldım. Hem e, gramaj olarak daha fazla. Bu Pantene'ler üç yüz elli milim falandı. Bu beş yüz milim. kırk lira. E, merak ediyordum zaten D P'nin bu şampuanını kullanacağım. Sizinle de paylaşırım yorumlarımı. Şunun bir tanesini Pınar'a aldım. Ofisten arkadaşım. Şöyle glitter şeyler oluyor ya. Simler. Pınar gri şeyler seviyor hem. Ee, böyle bir şeyler de kullanıyor. O yüzden aldım. Göz kapağına falan kullanır diye. Kendime de pembesini aldım. Ben de pembe seviyorum. O yüzden bir tanesi benim, bir tanesi Pınar'ın. Ee, bir tane yeşil göz kalemi aldım. Ay düştü. Yeşil bir tane göz kalemi aldım. Böyle. Bir tane pembe aldım. Ee, bir de şu Golden Rose'un mat rujlarından e, bir tane minik aldım. Kasanın yanındaydı bunlar. Böyle. Eve de e, ne kadar para harcadım ya? üç yüz liraya yakın falan tuttu. Zaten bir yere girdiğinizde iki yüz elli üç yüz liradan aşağıya çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Her şey çok pahalı olmuş artık. Ee, bu da birkaç hafta önce, iki hafta falan önce dedim ya ara ara alıyoruz zaten diye. Aldıkça size de gösteriyorum. Ee, bunu da Evidea'dan aldık. Bizim buradaki alışveriş merkezinde e, Evidea mağazası var. Oraya gidince ara sıra, her zaman girmiyoruz çünkü sıkıcı oluyor sürekli aynı şeylere bakmak ama ara sıra giriyoruz. Geçenlerde de girdiğimizde böyle tepsiler aldık. Bir tanesi böyle küçük, hani bir kahve falan yaptığımda hani olabilir, kullanılabilir. Bu da çay falan servis ederken yine kullanılabilir. Bunu Servet seçti, bunu ben seçtim. Şöyle bu büyük, bu küçük arkadaşlar. İki tane tepsimiz olmuş oldu. Nihalemiz var. Yani böyle gezdikçe, gördükçe ee, bir şeyler alıyorum. Hani mesela Nihale hiç aklıma <laughs> gelmez. Ama işte gezince gördüğüm zaman ee, Bu arada şey söyleyeyim size, tepsileri. Tepsinin küçük olanı kırk lira. Ee, kırk altı doksan. Büyük olan da altmış lira. Yani yüz liraya falan gelmiş oldu ikisi. Ee, bu kadar galiba. Ha, bir de Watsons'tan aldıklarım var. Watsons'tan aldıklarımı göstereyim size şöyle. Çok bir şey almadım aslında. Bakayım. Şu, şunu göstereyim size aldıklarımdan. Hepsini göstermeyeceğim. Şöyle bir tane far paleti aldım. Bu far paletini bana Pınar gösterdi. Şöyle bir far paleti. Açmaya bayağı uğraştım. Oraları keseceğim. Bunun birkaç tane seçeneği vardı ama bunu Pınar da kullandığı için, göz kapağında bunun renklerini de beğendiğim için bundan aldım. Şöyle ben pembe hastası olduğum için şunu ve şunu çok beğendim özellikle. Çok güzel farlar. Şunda yeşil aynı bir renk bir gömleğim var. Onu bu hafta giymek istiyorum. Giydiğim zaman onu süreceğim mutlaka. <laughs> Ofise giderken. Böyle çok tatlı minik bir far paleti. Çok hoşuma gitti. Böyle günlük kullanmak için gayet güzel, ideal bir şey. Ee, bu aralar aldığım başka bir şeyler oldu mu? Yani yok. Ee, bu video zaten çok fazla uzun bir video olmasın. Bunu yılbaşından önce paylaşmak istiyorum. Ee, eğer paylaşabilirsem, araya başka videolar girmezse mutlaka yılbaşından önce paylaşayım. Hem bu English Home'dan aldığım fincanlar falan hala olursa siz de almak istersiniz belki. Ee, işine yarayan insanlar ya da ihtiyacı olan insanlar gidip bakabilirsin. Far paletini aslında deneyebiliriz. Bir pigmentlerini e, kolumda gösterebilirim. Hani hep öyle yaparlar ya. Ben de göstereyim size. doksan liraydı bu arada bunun fiyatı. Watsons'tan aldım. Ama her Watsons'ta da yok. O gittiğim Watsons'ta bulduğuma da sevindim. Efsane arkadaşlar. Şurada görebilecek, elimde de görebilirsiniz. Direkt elime zaten böyle geliyor farlar. Şunu bayıldım. Şunun mavinin, mavi mi yeşil, böyle uçuk bir renk. Onun pigmenti çok güzel, krem gibi. Şu mora tekrar. Yeşil de öyle. Fıstık yeşili gibi olan da öyle göstereceğim. Görebiliyor musunuz pigmentleri? Şu yeşil olanı göz kapağımda denemek istiyorum ya. Çok alakasız tabii makyajım ama şu anda nasıl oldu bilmiyorum. Ee, şu tarafta da pembe olanı deneyeyim ya da şu işaret parmağım.
Şöyle. Nasıl oldu sizce? Hani elimle direkt sürmüş olmama rağmen gayet güzel bence. Şu maviyi de göstereceğim size. Göz kapağımda nasıl durduğunu görün. Şu köşelere de mavi olanı uyguluyorum. Nasıl oldu bilmiyorum. Şu anda tabii kıyafetimle çok alakasız oldu. Bir de baksanıza, benim her zaman şikayet ettiğim konudur. Şöyle dik baktığımda göz kapağımdaki far hiç görünmüyor. Aslında göz kapağımda neler var yani şu anda. <laughs> Ama göz yapımla alakalı bir şey. Hiçbir şekilde şöyle dümdüz baktığımda sürdüğüm hiçbir şey belli olmuyor. Geldim şimdi ıslak mendille siliyorum şu an. Bayağı simli simli, yine simler elimde kaldı arkadaşlar. Şimdi tabii ki Pınar'ınkini açmayacağım. Bunu ofise yarın onu götüreceğim. Hatta çantanın içerisine atayım bunu. Şu pembe olanı benimkini açıyorum arkadaşlar. Hatta birisi açmaya yeltenmiş bunu. Ama açamamış. Çok heyecanlı. İlk defa böyle bir şey kullan- <laughs> İlk defa böyle bir şey kullanacağım. Şu kapağında var. Kapağından almak istiyorum. Aa, çok değişik yapısı. Slime gibi arkadaşlar yapısı. Şöyle. Koluma mesela süreyim. Şöyle. Acaba bu burada donacak mı? Ve yıldız geldi. Görüyor musunuz? Şurada <laughs> yıldız var bir tane şu an. Ee, almaya çalışsanız da gitmiyor bu arada. Daha çok simleniyor orada. Kapağında yıldız var, görebiliyor musunuz? Yalnız şu fara bayıldım arkadaşlar. Şuydu sürdüğüm far. En baştaki. Şu mavinin yanındaki. Mavi mi turkuaz mı? Öyle bir renk yani bu da. En kısa zamanda eğer bulursam Watsons'a gittiğimde diğer renklerine de bakacağım mutlaka. Veya Insta, e, veya e, internetten Trendyol'dan falan e, bakılabilir.
Gerçekten çok güzel. Far buradayım diyor yani. Ben böyle simli farları seviyorum. O mat farları hiç sevmiyorum. Hep böyle parlak, simli olan farlar daha çok hoşuma gidiyor. Bunlar da o yüzden çok hoşuma gitti. Renklerine bayıldım gerçekten. Bu arada da unutuyordum. Ee, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenip e, yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Bütün yorumlara bakıyorum, beğeniyorum, cevap veriyorum çünkü. E, görüşleriniz benim için çok önemli. Kötü yorum da gelebilir, iyi yorum da gelebilir. Hepsi benim kabulüm. E, çünkü bu yolun daha çok başındayım. Sizin önerileriniz, görüşleriniz benim için çok önemli. Kendimi ona göre şekillendireceğim çünkü. E, mesela bir videomda e, çeyizlerimi gösterdiğim ikinci video falan. İlk videomda zaten paket açmayla geçmişti. Ben de ondan çok rahatsızdım. E, o yüzden ikinci videomda paketlerin e, çoğunu açtım. E, ikinci videomda da açmaya böyle e, ben de açıp bakmadım ama paketlere. E, daha paketini açmadığım ürünler var. Hani açıp da kendim bile bakmadım. E, çünkü kırılmasından korkuyorum arkadaşlar. Hani bunu açıp bakmamamın sebebi kırılmasından korkmam. E, bir daha geri paketlemek e, iyi yapamayacağım için hani bir şey olur diye korktuğum için e, açmamıştım. Ama bir takipçim, yani beni izleyen birisi e, hani paket açmakla e, daha hani çok vakit kaybetmişsin gibi bir yorum yapmıştı. O videomda da şey demişler, hani e, çok özensiz olmuş, o sunumlukları hani açıp göstermen gerekirdi gibi bir şey söylemiş. Ee, evet, açıp göstermem gerekirdi ama ben kendim biliyorum o kadar güzel paketleyemeyeceğim için kırılmamış bir şeyi açıp da sonrasında kırılabilecek bir hale getirmek istemedim. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben aldığım her şeyi zaten bu video işini her zaman devam ettirmek istiyorum. Ee, o şekilde planlıyorum kendim için de. Ee, evime geçtiğimde, zaten evimize geçtiğimizde yerleştirirken, kullanırken her şeyi sizinle tekrar tekrar en ince ayrıntısına kadar ben paylaşmak istiyorum. Ee, siz e, bu yönde yine beni izliyor ve takip ediyor olursanız, devam ettirebiliyor olursam videolarımı, e, ben her zaman zaten sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, yani bu şu anda e, açıp gösteremediğim şeyi evime geçtiğimde zaten kullanırken size göstereceğim. Göstermeyeceğim anlamına gelmiyor bu. Mutlaka açıp gösteririm. E, saklama kabıdır, işte başka bir şeydir. Açmadığım ufak tefek şeyler oldu. Evet, ben de biliyorum. Ya da işte çeyiz yemek takımlarımı, işte çatal bıçak takımlarımı falan açmadım. Onları çünkü geçen yıl aldım. Video çekmiyordum o zaman. O zaman hayatımda hiç böyle bir plan, böyle bir düşünce bile yoktu. Bu video çekme işi E, benim yaz tatillerine gidişimle başladı. Bu iki bin yirmi iki yazında e, gittiğim e, tatilde böyle denemelik bir şeyler çekeyim, bakayım nasıl olacak dememle başladı. Yani bu zaten hani belirsiz bir şeydi. O zaman e, o çeyiz takımlarını aldığımda da gösteremedim size. Nedeni de böyle bir şey hayatımda yoktu. Ve onlar şu anda kolili, hepsi toplu bir şekilde duruyor odada. E, onları ama dediğim gibi en ince ayrıntısına kadar hepsini e, size çeyiz videolarının devamı gelecek ve göstereceğim. Ben nasıl ki bugün aldığım çerçeveye kadar gösteriyorsam, evime geçtiğimde yerleştirirken de size göstermediğim şeyleri çok iyi biliyorum şu anda. Hepsini tek tek göstereceğim size. Gösterdiğim şeyleri bile anlatamadığım ya da anlatmak istediğim aklımda kalan başka bir şey olursa mutlaka size anlatacağım. Ee, zaten göstermek benim için bir e, zevk diyeyim yani. Benim için daha bir mutluluk verici bir şey yani. Bunları size göstermek, anlatmak. Ben gerçekten şu an video çekerken, size bir şeyler gösterirken çok çok mutlu oluyorum. Aldığım şeyleri paylaşırken işte ya da ne bileyim gittiğimiz bir yeri paylaşırken, beğendiğim bir restoranı, kafeyi ya da yediğimiz bir yemeği, beğendiğim şeyleri paylaşırken çok çok mutlu oluyorum dediğim gibi. Ee, eğer siz de beni izlemeyi seviyorsanız, e, bu videoların da devamı gelsin istiyorsanız, çünkü izleme oranımız artıyor ama abone oranımız <laughs> artmıyor. Ee, hep birlikte bunu artıralım diyorum. Kanalıma abone olun. E, yorum bırakın eğer benim videolarımı izlemeyi seviyorsanız, e, bunların devamı gelsin istiyorsanız, bana destek olmak için, bana en azından burada olduğunuzu göstermek için kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, yorum bırakırsanız, iyi kötü, ben bu yoruma da asla bir şey demiyorum. Teşekkür ediyorum. Doğru bir şey çünkü. Altını çizmesi benim bu videoyu gerçekten ayrıntılı e, eve geçtiğimde o paketleri açıp daha ayrıntılı göstermem gerektiğini bana e, anlatmış oldu, belirtmiş oldu bu videoyu yap, e, videoya yorum yapan kişi. E, ona zaten teşekkür ettim. Buradan da <laughs> teşekkür etmiş olayım. Bu benim için hiç sorun değil. Çünkü ben aynı şeyi düşünüyorum. E, ben de evime geçtiğimde o videoların devamı gelecek. En ince ayrıntısına kadar tabak takımlarımı da göstereceğim. İşte çatal bıçak takımlarımı da göstereceğim. Hepsini size göstereceğim. Ee, çok böyle <laughs> uzun uzadıya e, şikayet ettiğim, bıdı bıdı konuştuğum bir video olsun istemiyorum bu video. Ee, sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yine mutlaka e, Çeyizli bir şey alınmış, var, e, yapılmış olur mutlaka size. Ufak tefek e, ekleyeceğim şeyler olur. Hmm, bu ara bu arada bu hafta şey çekmeyi çok istiyorum. E, ofiste bir günüm. Sabah e, hazırlanıp ofise ım, gidişim. Kıyafetimi hani giydiğimde falan göstermek istiyorum. Evde hazırlandığım kısmı değil de hazırlanıp servise bindiğim kısmı. Hani ben hazırlandım, böyle böyle bunları giydim diye gösterip kısacası. E, sonrasında işte servise bindiğimi, işte yolda gittiğimi falan çekmeyi, e, ofiste gün içerisinde neler yapıyorum göstermek istiyorum biraz. Bu ara bu hafta onu çekmeyi çok istiyorum. E, umarım çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Yine ben lafı çok çok uzattım konuşarak. Gerçekten beş dakikalık videoyu ben yirmi beş dakikaya çok konuşuyorum. Buraları muhtemelen zaten keseceğim. Ee, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu likelamayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.